Merhaba arkadaşlar. Şimdiye kadar bir sürü kalıp gördük. Devam ediyoruz ama bu sefer ihtiyacımız olan şeyler farklı olabilir. Nasıl hocam? Şöyle, bizim soru kalıplarına da ihtiyacımız var. O halde başlayalım. En temel olan what are you doing? Ne yapıyorsun? Gördünüz, do genel bir fiil. Bütün fiillerin en başındaki yanına ne gelmiş? Ing gelmiş. Bunu şimdi diğer fiillere de uyguladığımız zaman bir sürü cümle kurmuş olacağız soru kalıbında. Hadi gelin başlayalım. Mesela eat. What are you eating? Ne yiyorsun? Drink, içmek. What are you drinking? Ne yaptık? Ing. Hani ing ekledik. What are you saying? Ne söylüyorsun? What are you writing? Ne yazıyorsun? What are you reading? What are you watching? What are you cooking? What are you making? What are you playing? What are you studying? Ne çalışıyorsun ya da what are you drawing gibi pek çok soru sorabiliriz. Ama ne yapmamız lazım? Tabii o an için soruyoruz ya. Sonra küçücük bir now ekleyiverin. Yani what are you watching now? Şimdi ne izliyorsun?